Tam şurada seni bekleyenler var. Aslında onlardan bir tanesini çok iyi tanıyorsun. Bu bizim buluşmamızdan öncesinden itibaren seninle birlikte olan psikolog Berrak. Onlar bugün buraya senin için geldiler. Ortak hikayelerinde şiddet var. Onlar da şiddetle yaralanmış olan kadınlar ve hikayelerini dönüştürmekte olan kadınlar. Berrak'la birlikte seni bekliyorlar karşıda. Bir şefkat çemberi hazırladık senin için. Duygudaşsın o kadınlarla ve Berrak'la da öylesin zaten süreçte.
Evet.
Ben salonda seni bekleyeceğim ama seni onların yanına göndereceğim. Şefkat çemberinizde o dayanışmayı bakalım nasıl yaşayacaksınız. Buyur lütfen.
Uzaktan baktığınızda aslında hiç tanımadığınız kadınlar fakat acıları birbirine denk gelen, gülüşleri, güçleri birbirine denk gelen kadınları gördüm ve onları hissettim.
Konuşmadan, bakışarak acının dilini hissettim. Yaşanmışlıkları gördüm. Onu hissettim.
İnsan bir toplumun, bir grubun içine doğuyor. Destek sistemlerinden mahrum olursa gelişemiyor. Sağlıklı büyüyemiyor. İnsan bir grubun içine doğan sosyal varlık ve hep bir grubun, bir toplumun içinde. Aile grubu, kardeşler grubu, akrabalar grubu, arkadaş grubu gibi. Bir grubun içinde kimliğimizin oluşabilmesi için ve kim olduğumuzun adını koyabilmemiz için bizim aslında onların içinde olmaya ihtiyacımız var. Onların içinde olurken kendimizi de hatırlamaya ihtiyacımız var. Yargılanmadan, etiketlenmeden, hakarete uğramadan, ötekileştirilmeden olduğumuz gibi kabul görmeye ihtiyacımız var.
Hiç tanımadığınız insanlar size destek veriyor ve size sarılıyor. Bu da beni mutlu etti, duygulandırdı. Gözyaşlarımı tutamadım, gözyaşlarıma hakim olamadım.
Çilem Hanım'ın kalbime dokunması, benim onun kalbine dokunmam, göz teması her şeyi anlattı.
Acının ortak bir dili olduğunu biliyordum ama acının ortak bir bakışı olduğunu bilmiyordum. Galiba bu kadınlara özel bir bakış. Bugün onu fark ettim. Çok fazla yaramız var. Ama birbirimizden habersiziz ve bütün o yükü hepimiz kendimiz tek başımıza kaldırmaya çalışıyoruz. Halbuki paylaşsak belki daha rahat kaldırırız her şeyi.
Ellerin ellerimde dedikleri, bizi simgeleyen bu objeyi, onların bana dokunarak verdikleri o hissi tekrardan güçlenerek hissettim.
Biz güçlüyüz, çok güçlüyüz kadın olarak.
Yalnız bir kadın olarak zannediyordum kendimi ama yalnız değilmişim.